Teyze teyze.
Efendim Atalay.
Dondurma yiyebilir miyim?
Dondurma var mı ki?
Var.
Aa, bir bakalım.
Buzlu açalım. Açtım.
Bir sürü dondurma varmış.
Anneannem aldı.
Aklıma bir şey geldi.
De.
Sıcak soğuk mu oynasak acaba?
Evet, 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 evet.
Tamam o zaman. Ben bunları alayım, saklayayım.
Şakla.
Bulduğun kadarı senin olacak, tamam mı?
Yaşasın, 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 yaşasın.
Mavi mi istiyorsun, beyaz mı?
Mavi.
Mavi.
Ben pembeyi seviyorum, mavi.
Oo, bir de kahverengi varmış. Şimdi ben bu üç dondurmayı saklayacağım.
Evet, ben de bulmaya çalışacağım.
Evet, sen de bulmaya çalışacaksın. Ve şöyle ki sen burada bekleyeceksin. Ben bunları saklayıp sana haber vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Gelebilirsin.
Geldim.
Gel bakayım, gel bu odada. Hadi bakalım.
İşte.
Soğuk, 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 soğuk. Çok soğuk. Sıcak.
Buraya mı?
Ilık, ılık, ılık. Ilık, sıcak. Ilık, ılık. Ilık, ılık, sıcak, sıcak, sıcak. Aa!
Çünkü şuradan şöyle mavi yerini gördüm.
Tamam, ben tutayım. Bir taneyi buldu.
Evet. Masamızın üstüne koyalım.
Hı.
Ve
Sıcak, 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 sıcak. Atalay çok sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Aa. Bak uzaklaşınca soğuk oldu.
burası sıcak mı?
Evet, orası sıcaktı. Sıcak. Aa. Ilık, ılık, ılık. Sıcak, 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 sıcak. Ata çok sıcak. Ilık, ılık, ılık. Sıcak, sıcak. Kaynıyor. Sıcak. Çok yakınsın. Çok yakınsın Atacığım. Ilık, ılık, ılık. Ilık.
<laughs>
Ve bir tane daha buldu.
İki tane bulduk.
İkinciyi de buldu. Şimdi sonuncusu kaldı.
Şimdi bir tane.
Soğuk, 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 soğuk.
Burada bittiği için şok.
Soğuk, soğuk. Ay. <laughs> Kanguru gibi zıp zıp zıplıyor. Bir de kangurumuz var burada, bayıldı.
Evet. <laughs> Öldü.
Böyle bir kangurumuz var.
Kanguru aldık biz.
Hadi bakalım soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Ama soğuk, çok soğuk oldu şu anda. Soğuk. Soğuk. Ama hiç ilerlemiyorsun ki, hep buralardasın. Soğuk dediğim yerlerdesin teyzem. Sıcak.
<laughs>
<laughs> Çok sıcak oldu ama. Hangisini yemek istersin? Evet, üçünü de buldu.
Evet. Oraya koymuşum, farkında değilim.
Hangisini yemek istersin? Hadi ikisi de zaten aynı.
Bu çıktı.
Tamam. Onu açayım.
Bu. Bir tanesinin tadına. Bakın. Ben şöyle alayım.
Çek bakayım. Çek çek çek. Düşürme aman.
Güzel.